Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Red Cliff City'de hikaye oynayacağız. Ne oynayalım Toprak?
Şey oynayalım. Ben otobüs şoförü olayım.
İyi tamam.
Ama otobüsümüzü çıkarıyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi başlayalım. Of, bugün de ne güzel bir gün ya. Şuradan gelmiştim. Şuradan.
Oh, lan çocuğum ne yapıyor?
Arkadan sesler geldi. Aa, ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Arabasının tekerini kıracak.
Allah Allah.
Araba kırılmış. Yani. Arabası kırıldı.
Allah. A-
Araba, arabasının tekerleği kırıldı. Allah!
Olamaz, iş yerinde unuttum çantamı. Hemen geri dönmeliyim. Çantamı unutmuşum ya. Neyse şöyle aşağı ineyim. Hayır. Püf. Aa.
Aa, ambulansçı olmuşsun gelmiş.
Aa. Aa. Aa.
Ambulansçı olmuş.
Çok kötüyüm.
Ambulansçı olmuşsun gelmişsin.
Çok kötüyüm. Aa.
Aa, ne yapıyorsun kardeşler?
Ay, çocuk beni kucağına aldı. Nasıl kucak almak bu?
Hayır, yardım edin.
Aa, beni götürüyorlar.
Bana da.
Sen orada kal.
Ben yürüyerek geliyorum.
Yaralanmadın mı sen? Ah, konuşamıyorum, galiba bayılacağım. Ah.
Şimdi hastaneci olmuşsun gelmişsin yani. Aa,
Of.
aa,
İtfaiyeci bey, ne olur. Beni götürün hastaneye. Bir dakika. Bunun ambulans olması gerekmiyor mu? Nereye götürüyorsunuz beni?
o şu çocuktan kurtuldum. Bir yerden araba çalmam gerek.
Telefonum, telefonum nerede?
Aha.
Heh, telefonum. İşte burada.
Abi telefonumu buraya düşürmüşüm. Birisi
Of. Çok kötüyüm.
Sen
Ne olur yardım edin.
sen
Oh. Ah. Yana oturdum. Ne?
Aa.
Bu da bir silah çıktı.
Of, bu gitmiyor. Ben de of, gideyim şöyle yavaş yavaş.
Ne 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 ne.
Lan şu yüz kimin? Allah. Ah.
Hadi bu adamları bulacağız.
Aa, benim arabam. Ne oluyor? Beni eziyordun az kalsın. Ah, kendime geldim biraz.
Aşağı gel bakalım.
Koşup gideyim.
Aşağı gel bakalım sen de.
Neyse ki paralarımı kurtardım. Paralarım evimde. Hemen evime gideyim de paralarımı alayım. Sonunda eve geldim. Evimi özlemişim ya.
Ay biri buraya silah koymuş ya.
Şu evi kilitleyeyim de hırsızlar gelir falan.
Aferin size. Silah koymaya devam edin de. Size sonra. Lan!
Uh.
Lan!
Gideyim yukarıdan paralarımı alayım bari. Geldim oda. Hemen şuradan pa- para dolu çantalarımı alayım.
Hadi be aç kanka be.
Şunu da alayım. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Tamamdır. Zil mi çaldı, bana mı öyle geldi?
Kanka!
Ha, zil çalıyor.
Kanka!
Ya tamam geldik be. Patlama be. Geldik be. Allah Allah.
Kanka benim toprak toprak.
Ya geldim geldim, patlama.
Kanka sana yeni silah aldım. Bak.
Ne silah mı? Kanka benim silahla işim olmaz. Ben hırsız değilim.
O zaman evini soyuyorum.
Den.
Ya!
Ne oldu kanka?
Banladın beni.
Kim banladı?
Sen.
Allah Allah.
Ay banımı aç.
Kanka. Arkadaşlar videonun yeni bölümü yarın yarın kanalda olacak. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu hikayenin yeni bölümü yarın gelecek arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar.